Herkese günaydınlar, merhabalar arkadaşlar. Şu an bugün çok farklı bir podcast kaydıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz Sokakta Soba, Sabah konseptinde hep ben farklı yerleri keşfediyorum. Bu sefer bir oteli keşfedeceğim. Ee, biz kışın Sevda ile bir iki günlüğüne, üç günlüğüne hep böyle bir kış tatili yapmaya çalışırız eğer o dönemki şeyimiz mümkünse. Bu sene de Rixos Premium'dayız, Belek'teyiz. Ve, e, burada bu oteldeki bir konsepti size göstermek istiyorum. Engelliler için yapılmamış ama bazen farklı seslerin bazı landmarkları nasıl keşfetmemize faydalı olabileceğini göstermek istiyorum. O yüzden iki katı gezeceğim. Şu an sıfırıncı kattayım. Sıfırıncı katımız, e, burası. Asansörle resepsiyon katı denen kat ve bunun hemen asansörün yanında, e, burada restoran var. Şimdi bu katta yürüyeceğim. Bu katta yürüyeceğim. E, diğer tarafına, diğer ucuna kadar gidip oradan da eksi birinci kata gideceğim. Oradan da buraya tekrar geri geleceğim ve oralardaki belli yerlerin belirtilmesinde, belli yerleri anlamamızda, landmarklarda nasıl bir fark olabileceğini göstereceğim. Bak şimdi sağ tarafta zaten böyle gittiğimizde duvarda asansörle geliyoruz ve şurası direkt restoranın girişi. Şu an saat dokuz buçuk civarı, insanlar kahvaltıya gidiyor. Ben biraz daha geç kahvaltı yapacağım herhalde. Tekrar asansöre doğru geliyorum ve buradan sağ tarafa doğru dönüp yoluma başlıyorum arkadaşlar. Yolculuğumuza başlıyoruz. Şimdi burada ilk girişimizde arkadaşlar, e, hemen, e, biraz sonra yürümeye devam ediyoruz. Seslerle bakalım burada şimdi tabii sabah o ses var mı bilmiyorum ama, e, evet şimdi sol tarafımda bir açıklık var arkadaşlar ve burası lounge bar deniyor ve bakın müzik sesi var hep orada. Ee, burada akşamları da piyano sesi çalıyor. Şimdi de hafif bir müzik koymuşlar yine ve buradan anlayabiliyoruz. İstersen buradaki bir yerlerden, e, içeri girip, e, bu lounge bar kısmından herhangi bir yere oturulabiliyor. Oralarda küçük bir şeyler içebiliyorsunuz. Minik bir şeyler yiyebiliyorsunuz. Tabii şimdi bomboş haliyle. Şuralarda bir yerlerde bunların girişi oluyor arkadaşlar. Bu, e, ilk girişi ve şimdi yavaş yavaş bana otelde en çok şeyi sağlayan, e, şeye geleceğim. Havuz sesini duymaya başladığınızı düşünüyorum. E, o havuz sesi, aslında havuzlar var, şelaleler var. Ve o şelaleler, e, bakın yolda bize nasıl destek olacak veya ben o şelaleleri kullanarak etrafımı nasıl algılayacağım. Bunu göstermek istiyorum. İlk şimdi hala ben yolum devam ediyor. Burada birinci asansör, şimdi yolun bitiminde bir asansör grubumuz daha var. İkinci asansörün olduğu yere gelmek üzereyim şu an. Ve o asansörü geçtikten sonra da bu sol tarafındaki yol şey bitecek ve tam sola dönüş yapacağım. Ve uzun bir koridor yürüyeceğiz. Evet, şu an o koridora girdik arkadaşlar. An itibariyle, e, Artık otelin en büyük koridorundayız. Uzun bir koridorundayız arkadaşlar. Bu koridordan yürürken bu şelalelerden dört adet geçeceğim ve hepsinin yanında bir şey var. Şimdi birinci şelalenin oraya geldim. Tabii etrafta başka şeyler de olabilir buralarda. Mesela bu sağ tarafta birinci, e, havuzumuzun ilerisine geçtiğim zaman bakın havuzun sesini duyun. Biraz sonra bitecek havuz arkamda kaldı. Ve sağ tarafında sağ tarafımdan şey yapıyorum. Sağ, orada sağda solda sağda oturma yerleri var arkadaşlar. Şimdi artık şu sağdaki müzik sesi ve ikinci havuza yaklaşırken ki bakın ikinci havuz geliyor. Bu ikinci havuz arkadaşlar tam resepsiyonun önündeyim. Şimdi sağ tarafım masalar, orada insanlar oturuyorlar. Resepsiyonun olduğu yer. E, orada resepsiyon masasını gördüğüm bir alan. Çünkü burası sıfırıncı kat. Giriş ve çıkışların yapıldı. Şimdi biraz daha ilerleyeceğim. İkinci havuzun, bakın insanlar burada birbirlerine destek oluyorlar. Aa, evet, tabii burada önünüzde bir şeyler olabiliyor, kapanabiliyor. Hafif yolun solundan sağından. Orada misafir karşılama vesaire yapılıyor. Şimdi resepsiyon bitti, ikinci havuz bitti ve ikinci havuzun tam yanındayım. Ve şimdi giriş çıkış kapısının olduğu yere geldim arkadaşlar. Sağ tarafından hafif bir soğuk geliyor. Ee, sesler de geliyor. Arada kapının sesini açacağım.
Günaydın, günaydın.
Günaydın. Açılıp kapanma sesini de duyuyorum.
Dışarı çıkacaksınız.
Yok, böyle devam ediyorum. Sağ olun. Bakın sordum orada hani dışarı çıkacaksınız diye.
Biraz da sol, bana, bana doğru, bana doğru, aynen.
Buradan teşekkürler, sağ olun.
Biraz da sola, bana, sesime doğru.
Heh, tamamdır.
Şöyle gel, biraz da sola dümdüz, önünüz bomboş olacak. Biraz da sola, aynen.
Ha, ha, teşekkür ettim.
Önünüz sola doğru birazcık, sola doğru. Şöyle on bir yirmi doğru biraz, on bir yirmi.
Ya niye oraya soktunuz beni?
Aynen, işte burası açık şu an, dümdüz, aynen.
Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Dümdüz yolunuz açık.
Evet, ikinci havuzla üçüncü havuz arasında burada mutlaka bir şeyler daha vardır. Oturma yerleri de oluyor. Bakın başka bir müzik. Biraz boşluk var. Şimdi biraz sonra e, en uzun koridor bu ikinci ve üçüncü havuz arası oluyor arkadaşlar. Ee, yine oturma yerleri, şeyleri bitirdik. Tabii etrafta bu otel olunca her yerde oturma yerleri, önünde de bir şeyler çıkabiliyor farklı farklı ee, arkadaşlar. Bambaşka şeyler de vardır otelde. Ben kendi işime yarayanları keşfettim. Ama seslerle birlikte bir şeylerin ne kadar e, faydası olduğunu benim aslında şu an gideceğim yer fitness'ın olduğu yer olacak. Biraz sonra fitness'ı bulacağız arkadaşlar. Ee, ama henüz yolumuz devam ediyor. Bakın şu an diğer havuzun sesine yaklaştım.
Evet. Ee, bunu engeller için yapmamışlar. Ama e, işimize yarıyor. Gördüğünüz gibi şu an üçüncü havuz ve onun etrafında yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Artık e, otelin yarısından fazlasını geçmiş olduk koridor olarak. Evet, burada da mutlaka etrafımızda bir şeyler vardır ama onu bir belki danışla bir gün her karede ne olduğunu. Ben ilk gün bu arada otellere geldiğimde hep rehberle bir gezerim arkadaşlar. Yani beni bir oteli gezdirin, nerede ne var falan diye bir yerlere geliyorsam mutlaka ilk gün bir geziye ayırırım. Genel bir oryantasyon olur. İkinci gün kendim bir keşfederim, sonra da öğrenmiş olurum. O şekilde e, otel sürecini tamamlamış olduk. Bakın burada yine spor alanlarına yaklaşıyoruz ve bu arada ben orada şeyde geçmişim. Dördüncü havuza da gelmişim. Buradan sağa dönüyorum. Koridor bitti çünkü. Tenis masaları var. Evet, şu an koridorumuzu bitirdik. Ben dört saydım ama belki orada dördüncü burada şey olmuş olabilir. Şimdi burada da solumuzda arkadaşlar biraz sonra artık yani şöyle düşün. İki tarafı upuzun bir koridor var ve koridorun iki yanından sağa ve sola ayrı koridorlar gidiyor. Ben şimdi soldaki koridora girdim. Şimdi şurada size fitness'ı göstereceğim. Biraz sonra fitness'ın olduğu yere geleceğim. Bakın burada da zeminde bir değişim oldu. Artık bu koridora girdiğimde zemin de değişiyor. E, fitness'ın olduğu zemin de değişiyor ve şu an sağ mı sol mu? E, işte fitness'ların olduğu, ben burada koşu bandı var. Tam solunda fitness'ımız var. Sağda da fitness var. Ve ben buradaki asansörü kullanacağım artık. Şuradaki asansörü soralım. Hemen şurada olmalı. Biraz geride de olabilir. Bunun ikinci asan, iki asansör vardı. Ben bunlardan şimdi bir diğerini kullanacağım. Burada sorabilirim asansörü. Pardon, asansör nerede tarafta acaba?
Ben yardımcı olayım.
Asansörü göstereyim mi?
Abdullah Hoca ben. Asansöre mi gidecektiniz?
Merhaba, nasılsınız? Evet evet asansör. Nasılsınız Abdullah Hocam?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyidir. Bugün gelirim yine oraya doğru. <laughs> Burası değil mi?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Ben bastım.
Sağ olun, görüşürüz.
Kaça çıkacaktınız?
Aşağı ineceğim, bir kat aşağı ineceğim. Hı hı. Kolay gelsin.
Açılıyor. Teşekkürler. Ben basıyorum.
Eksi bir, evet. Aha.
Bastım.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, basmadı galiba.
Evet, eksi bire bastım. İniyoruz, evet. Diğer taraftaki asansör. Diğer taraftaki asansörde Braille de var. Bu da asansörlerin en büyük avantajı arkadaşlar sesli. E, sesli asansörler var. Ve bu kat eksi bir spor katı ve sağ tarafımızda kapı dışarı çıkabilen bir kapı var arkadaşlar. Buradan dışarı çıkıp diğer tarafa doğru, yani şu bir açıklık yol var. Buradan diğer tarafa doğru geçersem havuz ve fitness'ın olduğu, havuz ve spa'nın olduğu bölüme geliyorum. Şimdi oraya geçmeyeceğim ama dümdüz geçtiğinizde karşınızda o var. Bu ama bir aynı zamanda buradan içeride ben bu asansörü değil de biraz daha ileri yürüseydim ilerideki asansör direkt onun oraya iniyordu. Ben şimdi eksi birden tekrar e, bu sefer geri döneceğim. Eksi birinci katı göstereceğim. Orada bu katta daha çok spor alanlarının olduğu bir kat arkadaşlar. İlk iki asansör var demiştim ya her koridorun diğer ucunda. Biri başında, biri sonunda. Ben bu sefer başındaki asansördeyim. O yüzden buradan şimdi tekrar yürüyorum ve uygun bir noktadan şu bu sefer havuzu soluma alarak sağa döndüm. Hemen asansörün yanından dönebiliyorum. Şimdi burada da yine dört havuz geçeceğim arkadaşlar. Birinci havuzun orada tabii ki önümde bir şeyler olabiliyor. Birinci havuzu geçmek için evet, bazen evet tam bu önümde bir dar bir alan var ve oradan oradan girdim. Evet, ilk şelalemizi geçiyorum. Buralarda tabii süslemeler yapmışlar. Sağ tarafımda halı var. Ee, halıyla şey arasında bir kılavuz iz gibi burayı takip etme şansına sahibim arkadaşlar. Şimdi burada evet çiçekler ve şey dar, çok oldukça dar. Şimdi burada arkadaşlar e, birinci havuzdan sonraki kısımda bildiğim kadarıyla dünya mutfağı denen her saat açık olan bir mutfak var. Bu normal restoranlara ek olarak bu yirmi dört saat açık oluyor. Ee, orada normal gün içinde yemek yemediyseniz buradan bir şeylerden yararlanabiliyorsunuz. Bu katta böyle halıların da olduğu bir alan. Biraz sağdan. Evet, şu an burada yürümeye devam ediyorum. Oteldeki bu arada en erişilebilirlikle ilgili güzel tarafı bu otelin arkadaşlar asansörlerin sesli olması ve Braille alfabesinin olması. Deminkinde yoktu ama o da okunabiliyordu, yani şey Latin harfler kabartılmıştı ama onda da ses vardı. Gördüğünüz gibi birinci havuzdan ikinci şelaleye geliyor. Bakın tam ikinci şelalenin yanında sağ tarafında restorana yaklaşıyorum.
Şu an ikinci havuzu etrafı da böyle göstererek ilerleyeyim sizinle. İşte buralarda bir yerdeydi o restoran arkadaşlar. Bilmiyorum, onun yerini hatırlamıyorum ama bu ikinci havuzun oralardaydı. Ee, şey olduğunda belki çatal kaşık sesleriyle duyarız. Evet, şimdi ikinci havuzu da geçtik. Buralarda da üçüncü havuzun olduğu yerde de arkadaşlar Irish Pub diye spor maçların izlendiği bir alanı, e, karşımıza geliyor. Bunların nerede olduğunu ona göre biliyorsunuz. Yani havuzları sayarak ilerliyorum. O yüzden bazen erişilebilirlik adına yapılmayan ama küçük landmarkların hayatınızda neleri, e, daha kolay bulmanıza yardımcı olabileceğini göstermemiz açısından bir yapı. Gördüğünüz gibi üçüncü şelalemize geçiyoruz. Sanırım bunun yakınındaydı o Irish Pub. Biraz sonra dördüncü havuzdan sonra sizi farklı bir sürprizle karşılaştıracağım. Bu sefer dokusal da bir desteği olacak bana sürecin. Artık son. Evet, bu Irish Pub'ın olduğu yer olabilir. Çünkü burada oturma yerleri de var hani halılarla. Tam buralarda oturulabiliyor. İnsanların maç izlemek için kullandıkları Irish Sport Pub. Buralarda bir yer. O da olmayabilir yani yanlış da bilgi <laughs> veriyor olabilirim. Ama buralarda olduğunu biliyorum. Geldiğimde sorabiliyorsunuz zaten. Şimdi son havuzumuz. Artık koridorumuzun bitmesi ve sağa dönmem için, e, o uzun koridorun son havuzuna geliyorum. Arkadaşlar, burada da güzel bir müzik var. Sürüyor. Evet, şimdi dördüncü havuzumuzu da yani ya da şelaleyi de geçiyorum. Ve hop, burada bambaşka bir şey oldu arkadaşlar. Zemin değişti. Burası Fransız Sokağı dediğimiz sokak. Ee, bu sokak belli alışveriş merkezlerinin ya böyle ma- mağazaların olduğu ve şeylerin olduğu bir nokta. Ee, tabii burada asansör de var. Yine, yine girişte asansörümüz var. Ama biraz daha şöyle ileriden şu şeyi geçmem lazım. Burada zeminin değişmesi zaten bambaşka bir ipucu karşımıza size verilen. Burada sağa dönüşü bulmak biraz zor olabiliyor. Şu ara. Evet, bu burada genelde otelde zorlandığım bir alan. Şuradan geçersem herhalde muhtemelen bir tık daha ileriden dönmem gerekecek ya da sorabilmem lazım.
Belki bir tık daha yürümek daha doğru. Evet, şimdi dönebildim, evet. Sanırım demin dönüşü erken dönmeye çalıştım. Şu an doğru döndüm ve dediğim gibi Fransız sokağı şimdi sol tarafta mağazalar var. E, kuyumcu vesaire gibi şeyler olması lazım. Ama ben de tam olarak her yerde ne var onu bilmiyorum. E, sevgili arkadaşlar. Ama şimdi tam koridoruma girdiğimi varsayıyorum arkadaşlar. Şimdi bu da dediğim gibi L koridorunun, e, şey olan bu, e, zemin parkenin değiştiği koridorumuz arkadaşlar. Burada sağ tarafımızda Asya restoranı var. Ee, biraz sonra gelecek, sağımızda göreceksiniz. Ve ileride bir müzik geliyor. Orası da Starbucks kafe. Orada hep Fransız müzikleri çalıyor arkadaşlar. Onu da öyle anlıyorum. Ee, koridorun biraz önceki aslında asansörde indiğim yerin tam altına doğru gelmeye başladım arkadaşlar. Şimdi burada sağ taraftaki Asya Bar'ı geçeceğim ve solumuzdaki burada Starbucks kafenin olduğu yerde açıldığı zaman çok güzel bir hep bir Fransız müziği çalıyor arkadaşlar. Fransız sokağı ile ilgili. Ama şu an çalmıyor. Şu an onu geçtim. İleride de tam benim asansöre geldiğimi gösteren bir ses var, görüyor, duyuyorsunuzdur belki. O ses bu arada tam sağ tarafımda şu an sağ tarafımda İtalyan restoran olması lazım. Orada da normal açıldığı zaman İtalyan restoranı arkadaşlar, onun müziklerini duyabiliyorum. Ee, ve oradan o geliyor. Bakın burada yol bitti ve arkadaşlar şimdi şu sesi tam zemin değişecek ve şu sağa doğru girersem deminki asansörün, yani bu kayda başladığım asansörün tam alt tarafı, eksi birinci kattayım arkadaşlar. Burası asansörün olduğu yer. Ama bunun bir de diğer tarafı var. Oraya da gidelim isterseniz. Dümdüz devam edersem karşıya doğru bu ses bana yol gösterecek. Bu sefer sahil alanına giden, plaj alanına giden, e, alana girmiş oluyorum. Koridor böyle dümdüz ilerliyorum. Burada da biraz sonra ileride, normalde yazın burada şey varmış, kışın yok ama. Yazın, bakın burada da zemin değişti artık başka. Ee, Yok, şu an doğru yere girmedim galiba. Bu tür şeyler olabiliyor. Tekrar o sese gelelim. Ha pardon, böyle direkt sağa doğru yürürsem. Evet. Food court dediğimiz alana geldim. Yani o merdivenden çıktım. Burası aslında yazın. Şu an evet ben orada bir küçük hata yapmışım. Asansörden dümdüz devam. Yani şeyin tam burası da şeyin karşı tarafı oluyor bir taraftan baktığımızda. Buranın tam diğer sağ tarafında o e, havuz dediğim alan vardı. Bunun diğer sol yakası, yani o sol, sağ kolum orasıysa sol kolundayım ben onun. Sol kolumda da burada hem plaja giden bir alan var hem de ileride e, bir tane, burada normalde yazın bir sürü yiyecek şeyleri oluyormuş ama ileride Godiva diye bir pastane var. E, o pastanenin önüne kadar yürüyüp sonra geri dönelim. Ondan sonra da kaydı tamamlayalım arkadaşlar. Evet. Aslında burayı anlamam lazım. Zaten burası açıktı. Hava geliyor. Burası biraz daha açık bir noktasına şu an gelmiş olduk. Şimdi koridor boyunca yürümeye devam ediyorum. Evet. Bu Godiva'ya ikinci kez, ilk kez geçen gelmiştim. O yüzden tam ilk başta bulamamışım. Şu solda bir yerde olması lazım arkadaşlar. Buraya kadar yaklaşınca soruyorsunuz zaten nerede diye. Çünkü tam uca çok yakın. Ama bu saatte açık olmayabilir de. Çünkü saat onda falan açılıyor. Ama yeri burası. Ee, güzel tatlılar yemek için ve buranın daha ilerisine doğru yaklaşırsam da biraz sonra o da bitince ee, burada yine sahil alanına ve buradaki, evet gördüğünüz gibi şu an koridor bitti. Buradan devam etmeyelim. Buradan ileri doğru devam edersem denize doğru gitme yolumun olduğu yerdeyim arkadaşlar. E, Godiva da şurada bir yerde, sağda bir yerde olması lazım. Normalde açık olduğunda içeriden sesler gelebiliyor ve oralardan onu duyabiliyorsunuz. Evet, kaydımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ben tekrar buradan e, asansörümüzün olduğu yeri bulalım ve seslerle içeriye girelim. Tabii kaybolabiliyorsunuz böyle yerlerde. Demin gelirken kolay bulup, evet şu an mesela böyle durumlar olabiliyor. Önümüze bir şeyler çıkabiliyor. Hafiften şu an girdiğim yerden hmm, burası başka bir giriş.
Bakalım girişimi bulabileceğim mi şu an? Onu test ediyorum. Şuradan bir yerden girişmem lazım. Evet. <laughs> Demin bu girişi nasıl olduysa kaçırmayı başardım. Düz ve geniş alanlarda bazen düz yürüyemeyebiliyor bir körün en büyük şeyi. Ee, ama gitmem gereken yönün o burası olduğunu bildiğim için oradan devam ettim arkadaşlar. Orada çünkü küçük bir çıkış ve giriş vardı. Şu an buradan bakın burada farklı müzikler de bizi yönlendiriyor. Farklı yerlerdeki hoparlörler sizin her zaman yol göstericiniz oluyor bu tür kapalı mekanlarda. Aklınızda olsun arkadaşlar. O müziklerin, o hoparlörleri. Size ben baş-, başka otellere gidebilirsiniz. Daha karışık olabilir, daha basit olabilir. Ee, burası orta karışıklıkta bir otel diyebilirim. Böyle çok da karışık değil, basit bir yapısı var. Bazı oteller daha da karışık olabiliyor. Ama ben her zaman bu tür farklı yerlerde oraları gezmeyi, oralarda ne var ne yoku bulmayı seviyorum. <clears throat> Benim de keşfetme anlayışım. Size de bugün burayı göstereyim. Bir gün Rixos'a gelirseniz e, bir fikriniz olabilir. Tabii siz geldiğinizde değişebilir. Ama benim buradaki e, bu videoyu çekme amacım aslında küçük sesler ve landmarkların size nasıl yol gösterebileceğini anlatmaktı. Şu an burada mesela yolumuz bitti. Kapı açıldı. Açıldı tam. Evet. Gördüğünüz gibi kapımız açıldı ve ben artık buradan da asansörümün olduğu yere döndüm. O kapı açılıp kapanan bir kapı. Biz gördükçe. Şu an asansördeyim ve asansörümüzü hemen bulalım. Asansörümüz burada. Ben up düğmesine basıyorum ve burada videomuzu sonlandırıyorum. Bir başka keşif videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.